18 Ekim 2017 tarihinden bu yana sevgili Osman Kavala'nın hukuksal sürecini burada takip ediyorum. Gözaltına alındığı tarihten bugüne kadar. Yani siyaset kurumu ve yargı ancak el birliğiyle bir ülkeye bu kadar büyük kötülük yapabilirler. Yani bunun adı artık kötülüktür gerçekten. Ülke ancak bu şekilde en büyük kötülüğe mahkum edilir. Böyle kararlarla. Maalesef bunu siyaset ve yargı ortaklaşa yapıyorlar. Yani Türkiye zaten ekonomisi çökmüş durumda. Hukukun üstünlüğü yok ama hiç olmazsa işleyen bir mekanizma var Avrupa Konseyi'nde. Önümüzdeki hafta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 10 Aralık 2019 tarihinde verdiği karar var. O kararı yürütmekle görevli olan Bakanlar Komitesi'nin toplantısı var. Ve inanılmaz bir biçimde ortalama bir yurttaşımızı ikna edebilecek bir delil başlangıcı bile yok bu dava dosyasında. Hala NTS kayıtları, ondan sonra baz istasyonları gibi saçma sapan, tamamen gerçekten uzak dayanaklarla bir insanı içeride tutmak, açıkça söylüyorum. Yani hürriyeti tahrik suçundan çok daha öte yaşam hakkına müdahaledir gerçekten. Hiçbir delil olmadan insanı bu şekilde siyasi saiklerle içeride tutmak. Ben bir kez daha söylüyorum, bir ülkeye ancak bu şekilde kötülük yapılır.
Bir süreç yaşanıyor. 4 yılı aşkın bir süredir. Bu süreç Osman Kavala'nın tutuklu kılınabilmesi için hukuka karşı verilen bir mücadele haline dönüştü. En son İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi hukuka rağmen yürütülen sürece iki celsedir katkı, bugün de vermiş olduğu kararla katkısını yineledi. Söylenecek çok fazla bir şey yok aslında. Neden yok? Bugün Türk yargısı için yine büyük bir şanstı. Bağımsızlık konusundaki endişeleri gidermek için bir şanstı. Siyasetin yargıya müdahalesinin olmadığını açıkça göstermek için bir şanstı. Sadece yargı bu şansını kullanamadı. Bu kadar meşru olmayan, somut olmayan delillerle, gerekçelerle bir insanın anayasal hakkını elinden almak artık sadece yanlış hukuk kararı olarak nitelendirilmemeli. Bizce bu kamu yetkisini kötüye kullanma sorunu haline geldi. Ve artık bundan sonra biz bu sorunun altından nasıl kalkılacağını dikkatlice dinlemekten, izlemekten, takip etmekten başka bir şey yapmayacağız. Teşekkür ederim.
Duruşmalar her zaman aynı kelimelerle ifade edilen, aynı cümlelerle söylenen bir kararla bitiyor. Tutukluluğun devamına, burada delillerin durumu deniyor, mahkemenin geldiği aşama deniyor falan. Ama hep aynı şey, 4 sene. Ve bu duruşmalar bana gerçekten çok tuhaf geliyor. Çünkü savcılar İddianame yazdıkları hakkında çok ağır suçlamalar içeren iddianameler yazdıkları bir sanığa soru sormuyorlar. Avukatlar durmadan aynı soruları soruyorlar. Hangi eylemlerle, hangi somut eylemlerle üzerine atılı suçları işlemiştir diye. Hangi deliller, hangi kanıtlar, ama oraya gelinceye kadar daha suç tanımıyla karşılaşmıyoruz. Bu böylece devam ediyor. Bu normal bir şey değil. Bu ne evrensel hukuk normlarına, ne insan haklarıyla ilgili normlara uyan bir durum değil. Benim endişem, benim büyük endişem bu durumun kanıksanması, normalleşmeye başlaması ve normal kabul edilmesi. Sadece burada bunun normal olarak kabul edilmemesi gereken bir durum olduğunu belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.